Ben oynamam aga.
Ondan sonra bu Fox'a gideceğiz ve yirmi military birden alacağım.
İyi.
Oh, üç yüz gün sonra uçağımla geliyor. <laughs> Bir yıl sonra.
üç yüz mü?
Ha,
üç yüz.
İyiymiş.
biraz geç açtım. La adam zaten uçak basmıyor ya.
Biraz. Değil mi?
Oğlum nasyonalistler kazanıyor lan.
Sen bana mı gireceksin lan? Ben yardım ettiğim içindir.
Kime
Portekiz yardım etmiş, Fransız, İtalyan.
Aa, Sovyet paket yemiş. <laughs>
Ne paketi kardeşim?
Enayi Sovyet altta paket yemiş.
Ne paketi kardeşim? Yalan söyleme.
Görmüyor kör.
Ben o paketi yanlış görüyorum kanka.
Görmüyor.
<laughs>
O paket değil ya o. Ben bilerek koydum falan.
Bilerek koydum. Sevinsin çocuklar.
Ben inanırım aga.
İnanacaksın zaten.
Yazar da bak bu yol, bu yolda bir buff var militariye, tamam mı? yüzde doksan military speed'e kadar ulaşıyorum yani.
Hı, biliyorum, gördüm.
Çok güzel.
Oh hay maşallah ne güzel.
Yani sana karşı kullanmak istemem o militarileri.
Sovyet'e karşı kullanak.
Ne?
Tamam.
Siz kimsiniz be adamlar? Ya ama bu olmadı oğlum. Ben siz savaşacaksınız diye medium tank basıyordum.
Oğlum nereden biliyorsun savaşmayacağımızı? Şakasına diyoruz belki.
He.
Ben anlarım.
Ne alıyorsun hemen üstüne?
Alınamaz mıyım?
Abi klasik komünist yani.
Ha.
Stalin paranoyası.
Bizim üniformalar mavi olmalı böyle, bu renk güzel değil.
Yapabiliyor mu mavi?
Yapılmıyor ama yapsaydım yapardım yani.
Benden. Kırmızı. Oh.
Fort Habsburg.
Porsche Habsburg mu?
Yok, Fort Habsburg.
Ya Porsche Morç işlerinde bu arada ilgileniyorum. Eğer Porsche diyeceksen birilerine.
Ne anlatıyorsun sen abi ya?
Ne?
Ama bırak sen çok mu zekisin?
Evet.
Ben şu an anarşist gitseydim çok güçlüydüm de işte. Sovyetler Birliği'ne de liberal göndermeyi planlıyorum.
Hayırdır lan sen?
Öyle bir dedi ki sanki gerçekten gönderecekmişim gibi.
<laughs> Yani hayırdır oğlum?
Sen hayırdır baba? Lan dur kekolaşmıyorum yeter ya. Oy.
Sen öyle değil miydin zaten?
Yok. Oğlum bu Katolik Empire şey ne öyle ya.
Ama
Eksi yüzde altmış beş stability veriyor. Çok kötü ama aslında güzeldi ama stability çok giriyor lan.
bu ne?
Aha.
At şunları ittifaktan.
Yo.
<laughs> Yo.
Ben de katılabiliyor muyum iç savaşına?
Yo.
Dur lan, katıldın mı? Yok.
Oğlum atlan.
Yo.
O zaman ben de İspanya Faction'ımı alıyorum. Alamıyorum.
Ha, kötü oldu.
Avusturya alırım ben de. Aa şey yaparım. Street Front Fox'una giderim. Avusturya garanti attırırım.
Ya oğlum bir bok yaptım yok. Keşke ben senin o bak Soğutan Indochina'yı almasaydım. Hollanda'ya elle girseydim.
<laughs>
Güzel olmaz mıydı ki?
Kötü olurum.
Oğlum sen niye aldın ki?
Ne?
Sen niye aldın ki oyunu yani?
Lastik lazım olur diye aldım da ne bileyim ya.
Altısı bile niye aldın? Abi beş diyordu.
Güzel anlaşmaydı.
Bence de güzeldi.
Onun da işine yaradı. Benim de işime yaradı.
Tabii oğlum, lastiği kim buluyor bu devirde? Var mı senin lastiğin? Yok. Aa ya şimdi.
Mesela ben şimdi Hollanda'ya saldıracağım. Onları da satacağım.
Benimle var aga. Top
Belçika'ya şu an demand atabiliyorum. Atayım mı?
at.
Ama anlaşacak yani adamla o kadar kırk buçuk dedi.
Harbi Benelux ellemiyorduk.
Ama papatım olursa bilemiyorum yani. Şu an bir şey göndereceğim ona. Papıt olursa ben şey yapamam.
Hı
Hayda.
Sadece Belçika'ya mı?
Aynen. Ona ben şimdi bir demand göndereceğim. De göndermeyeyim mi? Bilemedim.
Sen bilin.
Neyse göndermeyeyim hadi. Sen alırsın.
Şimcik. Demande referandum. beş x'e mi alsak ya?
Ne?
Tamam. Bu arada hani paket etmişti lan Division'larım ha? Geri çıktı.
Ya cidden açtım diye seviniyor bir de.
<laughs>
<laughs>
Yazık.
Sana mı? Evet.
Sovyetler Birliği iki üç Division içinde yani bu kadar üzülüyorsa şey seviniyorsa.
Yo seviniyorum diyen var. Ben sana karşı şey yaptığım için.
Evet. Ya sen Fransız oğlum, ben bu oyunu oynayamıyorum ya.
Niye?
Vallahi güçsüz oluyorum hep.
Ben daha güçsüzüm şu anda.
Hep böyle eşeklik ediyorum, saçmalıyorum.
Ben en kötü ben en kötü en kötü yoldayım şu an ona rağmen. Bu arada bu arada şu an benim on, on beş militerim olması gereken yirmi beş militerim var.
yüz yirmi bir oğlum.
Nasıl biliyor musun? O dediğim yirmi militeri Fox'una gittim. Şu an full onlara basıyorum.
Oh ne güzel.
Çok güçlü olacağım. Bir elli P P daha verdim. Daha fazla gelecek şimdi. Gittiğim Fox'tan da geliyor bir sekiz tane.
Oh.
Military basmadan military şey yapıyorum. Kasıyorum şu anda. Çok güzel ülke ya.
Hmm.
Haydi bismillah.
Benim arkada git. Abi su sınırına niye asker dizdin ki? Ama bak Hollanda'ya bir yılda girmen hiç adil değil bu arada.
Kurallar geçerli miydi?
Hayır. O zaman öyle şey olursa yani ne kadar adaletli olur. Yani erken girme bari be.
<laughs> Kuralların geçerli olduğunu bir yerde söylemedik.
Oğlum kural değil. Çok erken giriyorsun.
Niye? Ne olacak?
Ne demek ne olacak?
Ha.
Arda bozmuş, ben izlemem. Hmm. Oğlum yüz altmış sivilim ha, korkun benden.
<chuckles> Bir anda buna yürüyeceğiz değil mi Arda'yla?
O.
Ne? Ba- bana bir anda yürürsünüz bu arada kırk birde gelin.
Şimdi girelim hatta güçlüyken.
Ya sen güçlü müsün?
Evet. Güçsüz müyüm?
Hı, bilmiyorum.
<laughs>
Bu arada tüm devletler sana ambargo atmış ha Arda.
Ya koyar mı ya?
O Netherlands'e, Netherlands'e, Netherlands'e atmayacaktın.
Oha. Oha.
Biz demokratlar olarak ben de sana ambargo atabiliyorum ama atmayacağım. P P gidiyor.
Ben atabiliyor muyum lan?
Ülkede yani senatoda yüz yirmi liberal var.
Oğlum İngiliz atması iyiydi lan harbi.
Ben niye ben niye atamıyorum?
<chuckles> Ben atabiliyorum ama atmadım.
Allah Allah. Ben atamıyorum ama atacaktım.
Niye?
Canım istiyor.
Oh.
Ay, aa motorum gelmemiş lan. Unuttum.
Yoksa break motor araştırmayı mı unuttu?
Ne? Ya Arda sen gittin. İş Baltık bokusuna mı gittin ya?
Hayır gitmedim.
Bu ne oğlum?
Ne oldu?
Ne oldu Estonya?
Ya yürü git Polonya.
Oha
Neyse.
Vallahi gitmedim yemin ederim.
Estonya, Estonya sana gelmeyecek. Estonya Vargolle girin Estonya'ya.
Yo bu arada ben direkt
Lan ben İspanyol İç Savaşı'na dahil <laughs> olabiliyorum.
Ben de olabiliyorum. Yani ben olmadım ama.
Ben de olmadım ama.
Oğlum İspanya var, gol var ya.
Olsam mı ki?
Ama Portekiz girdi savaşa lan.
<laughs>
<laughs> Oğlum bu nasıl iç savaş?
Yazık yazık yazık.
Aynı ben. Oğlum hiç militeri basmadan kırk militerim var lan. Normal değil abi. Güzel.
Ben, ben
Çok güzelmiş bu yol.
Hadi la yirmi gün sonra uçak geliyor.
Oha Fox'a bak lan.
Çok güzel.
Şimdi Çekoslovakya'yı da alıyoruz.
Ne?
Al al iyidir.
Oğlum video elli dakika olmuş lan. Neyse ben bunu ikiye böler çakarım.
Çakar mısın?
Ha.
Tamam.
B M B.
Arda yakışmadı.
<laughs>
Ee? Ee?
Ben Estonya.
Gelmedi mi? Aa, çek bug'lı.
Ne?
Niye bug'lı lan bu?
Ya sen ülkelere <laughs> bakmıyorum diyordun.
Ya yalan atma, yalan atma, ben ben başka <laughs> başka
Ya oğlum oynamam bak ha. Ayıp, ben fix istiyorum aga. Ben fix isterim.
İyiydi, geleceği ve gelmeyeceği belli değildi ki onun.
Ben fix ist- Lan neresi gelmiyor?
Aynen.
Geliyor. Oyuncudan oynadık biz biliyoruz ha. Ben fix isterim aga.
Hep gelmiyor ki.
Geleceği ve gelmeyeceği belli değil ki.
Ben fix isterim bak tüm be ben benim tüm makrom.
Bence bir ay bir ay geriye gidebiliriz. Bir ay bir ay bir ay geri geriye gidelim bence, şey olsun.
<laughs>
Hem daha iyi olur. Bug kalkar hem.
Hayır oğlum. Fix fix.
Ne oldu?
Bir ay önce bir
Bir ay önce dönebiliriz bence.
Aga, aga fix.
ay başına dönelim. Fix olmuş oluyor işte.
Fix.
Aynen öyle.
Sormuş oluyor.
Ya yine hayır oğlum fix istiyorum ben, kabul et diyor bu adam.
Hayır kabul.
Tam fix işte, bir ay önceye döneceğiz.
Ya siktir ben mal değilim.
<laughs> Hayır hayır.
Hayır aga ben fix istiyorum.
<laughs>
Yayıncı boost var.
Ben fix istiyorum.
Arda şey şey işte bir ay başına döneceğiz. Yine soracak.
Fix istiyorum.
Çekos. Tamam, fix atılmış olacak işte.
Hayır fix istiyorum.
Ya iyi tamam atalım hadi ya.
Adama event bile gitmedi oğlum ya.
Ama event gidecek işte şimdi.
Ya bok gidecek abi bırak.
Gidiyor.
Aha,
Ben inandım aga.
ben ben de inandım.
Tamam, fix atacağım.
Yer mi oğlum Anadolu çocuğu? At fix'i Çekoslovakya next'e.
Yiyemez. Neyse neyse.
Yarım Anadolu çocuğu.
Dur bir save game'den bakalım Arda ne yapmış.
Oh. Kimin kimin çeki var?
Ne o?
Benim.
Kimin Baltıkları var? Benim tam değil.
Lan. Bal benim Baltık kokusum nerede?
Ne?
Yok ki oğlum benim Baltık kokusum.
<laughs> Vardı.
Ha, yok oğlum.
Ha yok lan. Demokrat'ta vardı. Demokrat'ta pardon.
Ya onda vardı evet.
Demokrat'ta karıştırdım.
Ben şu İngiliz'den açık kolonileri isteyen var.
İşte bari. Ba oğlum ya ben bunları donanmalarıyla savaşacağım. Bütün Sovyet donanmasını çek buraya. Başlatayım mı lan?
Başlat.
E şimdi Lexus bir şey demesin.
İki dakika oynayıveren bir şey olmaz.
<laughs> İki dakika.
Bir on.
Hmm. Ben giriyorum bu arada, haberin olsun bunların.
Aga otuz kırktan önce savaş. Aa,
Kırktan önce mi?
otuz dokuz. Ya gir tamam gir.
Aga. Nasıl İspanya yürü git. Oha benim bu stabilite ne lan böyle? Birazcık yükselttim ya. <clears throat> Ne haber toprağım hoppala.
Hop abrek çok küçük durdurdum.
Beklese miydik acaba?
Boş ver.
Ne haber toprağım hop beraber. Ee, hiç güzel değil neyse. Bir şey olmaz. <laughs>
<laughs>
Ne haber toprağım hop beraber.
Lan sus sus.
Ya niye?
Allah'ım ya.
Ha,
Vallahi abrek sen bir şey öğrenince kırk yıl soruyorsun.
olamaz mı kardeşim? Haber Lexus'u bekledik.
Ya şu fokus bitsin ben videoyu bitireceğim.
Hmm. Tamam.
yedi gün kalmış ya. Yarın devam edem hatta.
Yarın. Ya ben daha bunlarla savaşacak.
Şimdi Claim Transilvanya'da bitecek. Oh.
Ne haber toprağım hop nasılsın?
Ya abrek yap.
Öyle, ne oğlum?
Transilvanya'da gel. Hadi lan kabul edecek mi? Oo.
Ya bak Finlandiya da bana demant atıyor bak çıldırır ha. Çıldırıyorum. Bekle oğlum.
Tamam. Hollanda'ya da savaşımızı açıyoruz. Dutch East Indies'te de savaşımızı koyuyoruz.
Ee, koyuyoruz falan ayıp olmuyor mu abi?
Tamam. Olmuyor ya optimizasyona bak. Lan eşek dur ne başlatıyorsun?
Aa İsveç'te savaşa girdim lan.
Şimdi sevgili dostlar bu da bittikten sonra videomuzun son bölüm şeyine gelelim artık.
Danimarka, Dani, Danimarka, Danimarka ordu çektin mi?
Danimarka. Ne? Ben niye İsveç'te savaşa girdim?
<laughs> İttifaka girdi. <laughs> Dur ben de geliyorum.
Lan oğlum de bir Lexus gitti adam. Tamam.
Hop, ne haber topam. Hayır, fokusum iptal oldu.
Bir şey olmaz.
Ya ne demek olmaz.
Hollanda düşsün, videoyu bitirem. La düşsene.
Lan diyor şu an.
Tek tile'da Rotterdam'da tutuyor.
<laughs> Enver Hoy şey yemiş lan. E, Agora'da R P katılamaz rolü almış.
<laughs> Hoppa bitti.
Mete yapmış.
Abrek dur dur.
Dur, dur, dur.
Ay sevgili dostlarım, buraya kadar izleyen olursa artık teşekkür ederim. İki bölüm çıkarım ben bundan. Bölerim. Keserim biçerim değil mi Abrek?
Aynen öyle. Bana niye soruyor? Ben edeceğim mi?
<laughs> Fransız yiyeceğiz yiyeceğiz. Sen sen çaktırma, gel biz Fransız'a girek aga.
Olur.
Olur değil mi? Senin tanklar benim uçaklar.
Benim tankım yok ki.
Olsun, sen var diye düşün.
E, uçak daha yeni basmaya başladım.
Oo, lan ben uçak dizaynlamayı unuttum. Oğlum bayağıdır da dizaynlı değil abi.
Valla iyiymiş.
Bekle hemen bu uçak tasarlayayım, bölümü bitirelim.
O zamana kadar devam edek lan şu istiknabla katılıyorum. Hoppa,
Tamam. Durdurdum.
ne oldu?
Of, ben kapatışımı yapıyorum. Neyse sevgili dostlarım, kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Buraya kadar izleyen olduysa hepsinden, hepinizden teşekkür ederim. Abrek bir şey diyeceğim mi?
Yok bir şey.
Bak. Neyse sevgili dostlarım, görüşmek üzere böyle. Hop hop.